Evet, sevgili balıklar, tutulma ikinci evinizde gerçekleşiyor. Maddi konular, maddi kaynaklar, maddi durumlar, maddi kaynaklarınızı nasıl kullandığınız, yaşam kaliteniz, sağlık konularınız, bütün bunlarla ilgili çok önemli gelişmeler yaşayacaksınız ve bu tutulmayla birlikte radikal kararlar alıyor olacaksınız ve yeni fırsatlarla karşılaşıyor olacaksınız. Şimdi bu tutulmayla birlikte artık odağınız kendi yaşam kaliteniz, kendi maddi kaynaklarınız, o kazancı nasıl yönettiğiniz üzerinde olacak diyebiliriz. Şimdi yöneticiniz olan Jüpiter tutulma ile kavuşum halinde. Ancak burada Jüpiter'in zor bir yerleşimi mevcut. Şimdi dolayısıyla kendi istek ve arzularınızla ilgili daha öncesinde adımlar attığınız konularda yani sorunlar vardır ve siz bu sorunları çözmek için adımlar attıysanız sorun yok. Gayet buradaki o Jüpiter'in bu olumsuz hikayesinden etkilenmezsiniz. Ama çözüm için bir adım atmadıysanız şimdi bütün bu adım atmadığınız sorunlar aynı anda eş anlı olarak karşınıza çıkıyor olacak. Şimdi bu öyle bir şeye sebep olabilir ki bu tutulmada. Bu tutulmada şimdi bu kadar güzel fırsatlar varken maddi konularla ilgili sizin bu fırsatları hiç göremeyebilirsiniz. Hani hiç farkında bile olamayabilirsiniz. Şimdi burada hani daha önceden adım atmış olmak önemli. Şimdi bu tutulma ile beraber daha önceden girişimde bulunduğunuz, adım attıysanız işte şimdi daha önce girişimde bulunduğunuz konularla ilgili çok ciddi bir güzel bir kazanç kapıları oluşma durumu söz konusu. Kariyerde yükselme, efendim yaşam kalitesinin artması, ev ve aile yaşamında sevdiklerinizle birlikte olan o yaşam kalitenizin artması, çocuklarla ilgili para akışında hızlanma. Şimdi burada da bu tutulmada özellikle para akışı ile ilgili çok ciddi mesajı var size. Artık para, oradaki Koç burcundaki bu güneş tutulması diyor ki balıklara, artık diyor para akışı ile ilgili bir koç gibi hareket et diyor. Yani fırsatları gördün, peşinden git diyor. Koş onun peşinden diyor. Yani hani orada işte geri adımlar atılmasını istemiyor. Hep ileriye, hep ileriye <laughs> diyor burada. Özellikle para akışı ile ilgili olan konularda. Çünkü şimdi Satürn artık birinci evinizde. Ve bu birinci evde olma hikayesi 2,5 yıl sürecek. Bu süreç böyle Satürn emek ister, çaba ister. Hani şansa bırakmaz işleri. Şimdi burada öyle bir dönemler olacak ki hani karamsarlığa da kapılacaksınız, önünüze engeller de gelecek. O hedeflerinizin peşinden içinizden gelmeyecek gitmek. Yani artık hani aile bireyleriyle sorunlar yaşanabilir, işte bunlar karşınıza gelecek derken böyle artık hani İçinizden gelmeyen böyle bir karamsar hallere de girebilirsiniz. Hani ilerleyen süreçlerde. Bunların hepsi yaşanacak. Ancak siz işte o durumlarda, esas o durumlarda zaten rahatken değil, o durumlarda adım atma cesaretini gösterip yolunuzda yürüyebilme hikayesini gerçekleştirebilirseniz çok kalıcı, çok ciddi büyük böyle rahatlık ve ferah, refahınıza hizmet edecek böyle bol gelirli iş kapılarını, bol kazançlı ticari <laughs> faaliyetleri sürecini başlatıyorsunuz demektir. Ve özellikle bu süreçte bu tutulma bunları çok ciddi tetikleyecek, kalıcı ve düzenli gelir elde etmenizi ve yaşam kalitenizi düzenli olarak, sürekli olarak arttırabilmenizi sağlayacak olan fırsatları size getiriyor olacak. Şimdi burada göz ardı ettiğiniz konular önünüze gelecek. Bunlar sağlık konuları da olabilir. Şimdi bu sağlık konuları yalnız çözümleriyle gelir. Çünkü burada Mars Merkür üçgeni çok destekliyor o sağlık alanınızda. Yani şimdi sağlık alanınızda sizin eğer bir sorun varsa çok iyi bir doktor, çok iyi bir tedavi yöntemi de beraberinde getiriyor olacaktır. Ve böyle doğru tedaviyle buluşup, doğru insanlarla buluşup çok ciddi şanslı bir süreç geçirebilirsiniz sağlık konularında özellikle. Şimdi Merkür Retrosu'nda aynı şekilde, şimdi Satürn balık, bu arada Satürn balığı sizde çok kıymetli. Merkür Retrosu, yani her türlü hikayede o Satürn'ün hikayesine bakıyor olmamız gerekiyor balıklarda özellikle. Merkür Retrosu'nda burada yine daha öncesinde başlamış olduğunuz projelerde adımlarınızı atın tavsiye ediyorum. Çünkü burada para akışında artık koç gibi hareket edilmesi isteniliyor. Emek ve emek vermek durumundasınız o Satürn balık hikayesinden ötürü. Yani şansa bırakmayın. Çünkü emeği sever Satürn. Bıraktırmaz. Onun dışında çok yepyeni projelerde Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemenizi tavsiye ederim. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.